Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz özel bir okuldan gelen minik ziyaretçilerini ağırladı. Yeni eğitim öğretim döneminin tüm eğitim camiası için hayırlı olmasını diledi.
Hoş geldiniz.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, özel bir okuldan gelen minik ziyaretçilerini ağırladı.
Hoş geldiniz. Senin adın ne? Senay. Gel sen de şöyle yanıma. Gel bu tarafına sen.
Ziyarette açıklamalarda bulunan okul müdürü Rahmi Güler, yeni eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını diledi.
Eğitim öğretimiyle hepimize, memleketimize Elazığ hayırlı uğurlu olsun dileklerimizde bulunmak amacıyla sizleri bir ziyaret edelim dedik.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, çocukların vatan, millet ve bayrak sevgisiyle yoğrulup geleceğe hazırlanmasında öğretmenlere çok önemli bir görev düştüğünün altını çizerek, Türkiye 15 Temmuz'dan sonra yeni bir rotaya girdi ve bu bağlamda çocuklarımızı 15 Temmuz ruhu ile yetiştirmemiz gerekiyor diye konuştu.
2016-2017 eğitim ve öğretim yılımız başladı.
Evet.
Öncelikle Elazığ'ımıza, ülkemize, çocuklarımıza, velilerimize, öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olsun. Çocuklarımız bizim geleceğimiz. Onların geleceği de öğretmenlerimizin elinde, okullarımızın elinde. Çünkü eğitim öğretim başladıktan sonra okulda geçirdikleri zaman evdeki zamandan daha fazla oluyor. Onları vatanına bağlı, milletine bağlı, bayrağına seven, inancına bağlı bir nesil olarak yetiştirmemiz gerekiyor. Bu açıdan Türkiye yeni bir rotaya giriyor. 15 Temmuz darbe kalkışması gösterdi ki bu vatana biz sahip çıkmazsak başka sahip çıkacak kimse yok. Evlatlarımız, çocuklarımız 15 Temmuz ruhuyla yetiştirilmeli.
İnşallah.
Bu ruh vatan sevgisidir, millet sevgisidir, devlet sevgisidir, bayrak sevgisidir. Yöntem okullarımız da bu konuda en başarılı hizmeti yapan okullarımızdan biri. Yeni eğitim ve öğretim dönemi hepimize hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Ben sizleri tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çocuklarımızın da gözlerinden öpüyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrar.